Herkese selamlar.
Selamlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün klinikte böyle çok zorlu şartlarda, çünkü burada böyle çok fazla alet edevatımız yok. Evlerden topladık, toparladık, bir şeyler getirdik. İftar veriyoruz. Tatlımız ama güllaçtan soğuk baklava yapacağız.
Güllaç.
Dedik ki birlikte yapalım. O zaman hadi başlayalım. Ufak bir açı ayarlamasını yaptık, geldik. Şimdi burada 400 gram güllacımız var. Saffet Abdullah bulamadık, fake'ini bulduk bizim yufkacıdan ve buradaki markette hiçbirinde güllaç yok.
Evet, hiçbirinde yok.
Ben Nişalaların oradan çıktım geze geze, ben hiçbir yerde güllaç bulamadım. Nar da bulamadım. Çok enteresan.
Bunu bulduğumuza şükretmeliyiz yani.
Evet, Sami Abdullah'mış fake. Bunun biz yarısını kullanacağız. Bir paket için 3 litre süt, 800 gram şeker diyor. O yüzden biz 1,5 litre süt ve 400 gram şeker kullanacağız. Ürünlerin markaları yazıyor ama asla reklam değildir.
Reklam.
Keşke olsa. O günlere de geleceğiz inşallah.
İnşallah.
Şimdi
Amin amin amin.
zaten bu 1 litre tamamı gidecek ama 1 litre sütten kaç bardak çıkıyor onu ölçmek için ölçerek koyalım.
Ay, yemek için sabırsızlanıyorum. Özellikle zaten bu güllacı çok merak ediyorum. Soğuk baklava tadında güllaç.
Biz bu, evet, bayağıdır merak ediyoruz. Bütün internet bununla çalkalanıyor. İnşallah merak ettiğimiz gibi güzeldir. Nasılsın Yelda'cığım?
Vallahi yersem yemek daha güzel oluyor.
5 oldu bu.
<laughs> 5,5.
5,5 çıkıyor bir kutu sütten. Şu çöpümüzü atalım.
Şimdi o zaman 2,5 su bardağı daha koyacağız mı?
Aynen. 2,75 gibi koyalım biz. Modun nasıl canım?
Modum iyi. Sizi?
Çok şükür, Allah şükrümüzü artırsın.
Çok şükür. Biz artarak çoğalıyor.
Şükrümüz her gün artarak çoğalıyor. Sütümüzü koyduk.
Bardak getireyim şeker için.
Evet. Bir de şunu rica etsem Yelda'cığım, dolaba koysan.
Tabii.
Silippi mendillere bayılıyorum. Elim, ayağım, her şey. Ne kadarmış? Ha, bir pakette vanilya koyacağım. Güzel bir koku versin istiyorum. Ben güllaçta gül suyu hiç sevmem. Yani hiç sevmem.
Ben de nefret.
Bu birinci bardağımız.
Ben bir de güllaç böyle sütünü çekiyor, kuru oluyor ya, onu hiç sevmem.
Evet. Şey olacak, ıslak olacak.
Islak olacak.
Birazcık döküldü ama. Silipimizle sileriz.
Buradan Silipi'ye icat eden kimse, Allah ondan razı olsun.
Aa, fazla geldi.
Çok teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Şimdi ben ocağa gidiyorum. Bunu kaynatacağım. Sonra burada tekrar buluşacağız. Güllaçlarımızı dizmeye başlayacağız. Ha, o esnada da biz soğuk baklavanın içine fıstık koymayalım dedik. Ben fıstıklı tatları sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum. Tadını değiştiriyor kesinlikle.
Cevizle fındıkla süsleyeceğiz. Ama rondodan onu çekerken çok ses olur, rahatsız olurlar. Değil mi?
Kim rahatsız olur?
İzleyenlerimiz. <laughs> O zaman bunu kaynatırken sen de o işlemi yap.
Tamam.
Nasıl yapacağız? Priz yok burada.
Şurada yapacağız mecbur.
Tamam, o zaman hadi orada görüşürüz. Şimdi ben bir taraftan makinemizi telefonu boşaltıyorum. Yelda da o esnada fındık ve cevizleri çekecek rondoda.
Üşenmedim, evden rondo getirdim.
Bizim misafir aşkı şaka mı?
Misafirlerimiz için, iftarımız için bunu yaptık. Ama bu nasıl açılıyor ya? Benim evdeki eşyalarla olan ilişkim. Hiç haberim bile yok. Açtım. Evet, ilk olarak şu fındığı koyacağız. Çünkü biz cevizin içine, ay pardon, güllaçın içine ceviz koymayacağız. Çünkü tadını değiştiriyor. Acı oluyor.
Tadını değiştirmiyor da rengini karartıyor.
Acı oluyor. Bence bir de acı oluyor hocam.
Öyle mi diyorsun?
Bence. Onu üstüne koyacağız cevizi. Fındığı da içine koyacağız. O yüzden.
Bol malzeme.
Aynen.
Üstüne bir de nar dökeceğiz.
Şimdi bunu çekmeye gidiyorum. Sizi de götüreceğim.
Şaka mı bu? İnanmıyorum.
Nazara gelme süremiz. Ay, çekiyormuş videoda.
Ne diyorsun? Nazar şaka mı? Dünden beri kır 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 bitiremedik ayol. Aa!
Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fındık çektim ben. Ama fındık gözüme çok az geldi. O yüzden ben ceviz de ekledim. Şimdi
O arada bir de tabak kırdık yine.
o arada bir de tabak kırıldı bir tane. Nazar diyoruz. Bunları karıştıracağım bu arada.
Şimdi biz dengesiz bir insanlar olduğumuz için <laughs> ceviz kullanmayacağız demiştik ama kullandık. Bence güzel oldu.
Olabilir yani böyle şeyler.
Evet. Ay!
Ne oldu? Üstü için nar da ayıklayacağız. En zorlu görevimiz bence bugünkü o.
Üstü için nar da ayıklayacağız. Evet, nar ayıklamak ve üstümüze başımıza gelir siviliz bir de. Ne yapacağız?
Şöyle narlar küçük. Bence iki tanesi anca yeter. Sence?
Bence bir tane yeter hocam. İçinde çok var zaten. Ne kadar koyacağız?
Çok olsun. <coughs> Katlayacağız üstünü.
O zaman siz güllaçı yaparken sütünü falan, ben de nar ayıklarım.
Evet, sütümüz kaynadı. Şimdi güllacımızı, pardon, soğuk baklavamızı yapmaya başlıyoruz. Yani
Süt o kadar güzel kokuyor ki.
süt gerçekten çok güzel kokuyor. Şekerle vanilyanın o kokusu. Şimdi ben bu tarifi izlerken şey gördüm. Bazı kişiler buna piştikten sonra krema döküyorlar. Bazısı bir paket krem şanti döküyorlar. Ama yani bence biraz koyulaştırır. Ben ıslak seviyorum.
Bence krema net koyulaştırır sütü. Kaynamış süt o.
Evet.
Ben öyle düşünüyorum.
Ayol bu nasıl güllaç? <clears throat> Normalde kıtır kıtır ayrılması gerekmez mi bu güllacın?
Nasıl ayrılıyor ki?
Pek öyle kıtır değil. Lastik gibi gevşiyor. Neyse, Allah utandırmasın diyelim.
Amin.
Devam edelim.
Biz buluruz ama bir çözümünü. Bir sürü komşumuz var, buradan isteriz alırız. <laughs>
Hı hı. Ama en çok Migros'tan şikayetçiyim.
Bayağı katı o. Ah!
Ne oldu?
Abi üstüme gelmesin rica ediyorum. Sizin de üstünüz beyaz sıçramasın.
Mahvoluruz öyle bir şey olursa.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Sıçramış mı? Gerçekten mi? Nereye sıçramış?
Şu önümüzdeki nar değil mi?
Evet, Allah kahretmesin ya. Şöyle koyalım. Bence ben biraz daha süt isteyeyim. Şimdi süslüyoruz. Ceviz fındık karışımı. Yok, bu lastik gibi, hiç o şey gibi değil yani.
Kıtır kıtır değil.
Evet.
Sesinden anlaşılıyor.
Aa, resmen kırılmıyor yani.
Süt kaynatacak mısınız?
Evet.
Şöyle göstereyim, yine de iyi yaptım bence.
Ay benim kollarım falan da hep nar olmuş.
Hadi.
Zaten
Bir de biz yemek yapacağız, niye böyle giyinip gelmiş? Aa! Bende de var bu arada, %1 milyon.
siyah da belli oluyor ya ondan.
Evet. Şimdi oraya kadar sıçrayıp bende olmaması mucize çünkü. Net vardır. Ama gözükmüyor. Aynen. Nar lekesi nasıl çıkar? Bunu biliyorsanız eğer videonun altına yorum yapabilirsiniz. Ama böyle kolay yöntemlerle olsun. Eldivenlerim de olması lazım. Şu finalde de yeri süpürmemiz lazım. Hep nar döküldü gene. Bu narları bir yıkamak istiyorum ben.
Yıkamak mı?
Çünkü içine kabuk kaçtı.
Boş ver narları. Yani Sami Abdullah güllaç almayın. Lastik gibi. Kırılmıyor. Normalde güllaç böyle olmaz.
Yüzüme sıçradı sanki. Evet, bunu bitirdim. Şöyle göstereyim.
Eline sağlık canım.
Rica ederim.
Yeni sütümüzle geldim.
Şimdi sırada hangi menümüz var bu arada?
Patlıcanları kızartacağız. Şey yapacağız, karnıyarık. Bu arada hayatım çikolataları, 2 paket çikolata var ya, kakaoyu döküp rondodan geçirebilirsin sen.
Kakaoyu da mı dökeceğim rondoya?
Aha. Son katımı döşüyorum.
Ben de üstüne ceviz dökeceğim. Şimdi üstüne çikolata bir rondodan geçireceğim. Biz kakaonun üstüne çikolata serpiştireceğiz çünkü. Birisi de böyle fıstıklı. Reklam değil bu arada. Keşke reklam olsa.
Ay, bu çikolata da mı yetmeyecek? Ne oldu?
Yeter. Bence onu kakaonun üstüne koymalıyım. Önce kakaoyu koyacaktık. Bilmem, öyle daha çok yettirirdik
Ay ne yapacağız?
diye düşündüm.
Çikolata alalım.
Neyse. Yo tamam, üstüne kakaoyu serpiştirelim.
Ama çok ortasına gelmedi.
Eğer yetmezse bakarız ona göre.
Yetmedi işte.
Hayır, kakaoyu da koyacağız ya.
Aşkım yetmedi. Koş aşağıdan çikolata al.
Yetmesin zaten hocam, bunu koyalım üstüne.
Ama acı olacak işte.
Dolduralım.
Bu tadını kıracak ya kakaonu. Bir paket çikolata al gel aşağıdan.
Bir paket ne alacağım?
Sade sütlü. Zaten normalde tarifte 2 tane 80 gram diyordu. Bizim biri 60 gramdı. Güllacımızı süsledik. Şimdi bunu dolaba göndereceğiz.
Çok güzel olmuş ya.
Bakalım tadı nasıl. Vallahi süslemesi çok iyi oldu. Çok güzel gözüküyor.
Kokusu da çok güzel.
Evet, harika gözüküyor. O zaman görüşürüz. Bay bay. Yapacağız. Biraz mola verelim dedik. Ne onun adı kız, biz ne yapacaktık?
Patlıcan kızartacağız.
Patlıcan kızartıp karnıyarık yapacağız. Ezogelin çorbası, pilav, patates topları. <laughs> Ay, bizim çok işimiz var.
Saat 3. Hadi görüşürüz.
Hızlıca hallediyoruz. Herkese yeniden merhabalar. Bir takım aksaklıklar yaşadık. O nedenle videoların devamı gelmedi. Güllacı yaptıktan sonra ne yaptık Yelda'cığım?
Patlıcanları kızarttık. İçini yaptık. Biber ve domatesle süsleyip fırına attık. Çünkü bizim buradaki fırın birazcık yavaş pişiriyor.
Anca iftara kadar anca pişer.
Saat zaten 17.04'ü gösteriyor. Onun haricinde patates toplarını yaptık ama top şeklinde yapmadık bunu.
Bastık tavaya.
Aynen. Borcamın üstüne yaydık. Üstüne de işte yoğurt dökeceğiz. Ondan sonra biz ne yaptık başka? Şu an çorbayı yapıyoruz.
Çorba pişiyor.
Pilav için pirinci ıslattık.
Evet, salatayı yapacağız.
Salatayı yapacağız. Salatada bir şey yok zaten. Yani bayağı bir iyi ilerledik ama şöyle bir sorunumuz var.
Bulaşık makinesi bozuldu.
Bulaşık makinesi bozuldu, durup duruyor.
Ben zaten bir laf vardır, bilir misiniz? Sen bilir misin Yelda'cığım, bilmiyorum. Ucuz mal alacak kadar zengin değilim. İmza kaşe altına. Fakat ben bunu anlatamıyorum. Windsor diye bir marka bulaşık makinesi.
Şu.
Ben almayalım dedim, alalım dedi, almayalım dedim, alalım dedi. Daha makinenin birinci yılı yeni doldu ve makine 3 aydır arıza veriyor. Tamir için herhangi bir girişimde de bulunmuyor. Ve bununla biz uğraşıyoruz.
Bize şu anda kase lazım, tabak lazım, salata kaseleri lazım, çatal bıçak lazım, bardak lazım. Hepsi makinede ve makine bozuk. Bir şekilde
Açıp içini karıştırıyorum sürekli. Yani bir oraya el atmadığım kalmıştı. <laughs> Bulaşık makinesinin giderine de bulaştım.
şu makine düzelse daha iyi olacağız.
Bize dua edin.
Bakın arkada bulaşıkları akıttık.
Kirliler dağ olmuş.
Yerleştireceğiz.
Makinenin içi ayrı bir olay, dışarısı ayrı bir olay. Ne yapacağız bilemiyorum.
Evet, şimdi son güncellemeden bahsedeceğim size.
Çok zor, çok çok yorucu bir gün geçirdik. Yemeklerden mi? Hayır, asla. Biz yemek yapmaya üşenen insanlar değiliz yani. Herkes bilir. Aksilikler yaşadık. Sendeyiz Yelda'cığım.
Arkadaşlar bizim mutfağı köpük bastı.
<laughs>
<laughs> Bulaşık makinesi bozuk demiştik ya. Ay, her yer köpük içinde. Ben köpükleri temizledim. Elif Hoca mecbur bulaşıkları elinde yıkadı. Yani bir de o kadar çok makineye atarız diye bulaşık çıkartmışız ki.
Ve o sırada çorba ve pilav hazır değildi. Bir taraftan da onları yapmaya çalıştık.
Evet. Evet. Şimdi tek eksiğimiz salata. Onu da halledeceğiz ve masamızı kuracağız. Pes etmedik.
Başaracağız.
Başardık sayılır.
Salata hazır değil aslında.
Salata hazırlanacak. Başaracağız. Bir de masayı hazırlayacağız. Görüşürüz.
Görüşürüz.